Efendim günaydın, merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. iki Ekim iki bin yirmi beş Perşembe saat sekiz, kıymetli yavrumuz Matti Ahmet Minguzzi'nin cinayet davasının görüleceği Anadolu Adliyesi'nin hemen önündeyim. Aşağıya bir YouTube linki bırakacağım. Sizden özellikle rica ediyorum ve bu konuda sizden destek bekliyorum. Lütfen bu linkten kanalıma gidip beni oradan takip edin. Oradan da canlı yayınlar yapacağım ve imkan el verdiği sürece buradan hem öncesine, mahkemenin öncesine, buradaki, e, ortamı, ambiyansı ve sonrasını size çekip paylaşmaya çalışacağım. Daha sonradan YouTube'dan da bunu video olarak izleyebiliyorsunuz. Bu konuda sizden destek bekliyorum. E, dediğim gibi birazdan adliyenin önüne geçip oradan da yayın yapacağım. Mümkün olduğu sürece sizi burada habersiz bırakmamaya çalışacağım. Sizden de bu konuda destek bekliyorum. Takip etmenizi. Görüşmek üzere efendim.